Başlayabilirsin. Evet arkadaşlar, bugün Kübra Hanım'la
Tekrardan.
tekrardan, evet, sorumuzu bilen arkadaş bu arada, biliyor musun Cemil? Küçükken kaç yaşındaysın sorusunu sorduğumuz.
Tamam, ne dedi?
Her yıl değişiyor. <laughs>
<laughs> Evet.
Küçüktüm, hatırlamıyorum da var. O da olur.
Evet. Bazıları tıkanıyor, cevap veremiyor.
Küçük yaştaydım.
Belki de.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan şu damarları kontrol ediyorum.
Hı hı.
Damarlar hoş, görüyorsun değil mi? Kübra'cığım bana güveniyorsun.
O boşluğa geliyor değil mi? O damarın gelmediği boşluğa.
Aynen öyle.
Okey.
Eğer şey gelirse zaten sıkıntı.
Evet.
Bitti. Bu kadar da.
Kıkırdakları deldirince hiçbir şey hissetmiyorum artık. Alışmışım.
O kadar alıştın ha?
Tabii ya.
Eyvah eyvah. Bunun bir level ilerisi de
Sonrası gelir.
Dermal.
dermale doğru gidiyoruz gibi geliyor bana.
Bilemeyeceğim artık.
Neyse, onlara ileride bakarız artık.
Hı hı.
Büyürken kaç yaşındaydın? <laughs>
Büyürken mi? <laughs>
Evet, büyürken kaç yaşındaydın büyürken diyelim.
Yeni yaşıma geçtim.
Aa.
Birkaç gün önce oldu.
O zaman mutlu seneler diyelim şimdiden.
Teşekkürler.
Bir de ufak bir dilimimiz daha var.
Hı hı.
İkinci lobumuz.
Lob. Değil mi?
Evet, ikinci lob.
Lob.
Tabii ki bunların farklı farklı isimleri var ama
Evet.
kimin aklına ne geliyorsa.
Standart olarak ben de lob biliyorum. Şeylerde öyle yazıyor.
Kübra bir resim gösterdi. Orada ne yazıyordu? Tribal lob muydu?
Evet. O şekildeydi.
Öyle bir şey yazmış.
Hı hı.
Ama biz Türk milletiyiz. Ekmeği elle yeriz. Yemeği elle yeriz. Değil mi Kübra?
Evet.
O yüzden ikinci lob diyoruz.
Aynen öyle. Hatta lob değil, ikinci dilim.
O daha mantıklı.
Evet. Bu da bitti.
Evet.
Bunun dibi birazcık kanadı Kübra'cığım. Onu
Kansızlıktan muhtemelen.
aynen öyle. Bir de bu ikinci lobla biraz bol et ya. O yüzden daha çok şey olabiliyor.
Hı hı. Evet, normal.
Demek istediğim bir şey var mı?
Çok teşekkürler. Yine çok memnunum. Gerçekten. Size de tavsiye ederim. Eğer yakındaysanız da yakında olmanıza da gerek yok. Her zaman bekleriz.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.
Teşekkürler.